Benim Masalım kırk altıncı Bölüm fragman analiz. Teyze Mahua'ya yerdeki pası silmesini söyleyecektir. Yerlerde neden dönüşüm olmadığını söyleyecektir. Mahua ise ben neden anlamadım diye merak edecektir. Onu arıyorum diyecektir. Yedinci perdede biri haber veriyor diyecektir. Mahua bunun da doğru olmadığını elinizdeki kağıdı lütfen ateşe verin Brahim efendim diyecektir. Emeklilik olmadığını söyleyecektir. Gerçekten birlikte hissettiği için bunu düşündüğünü söyleyecektir. Daha üst seviyeye çıktığında orada sadece rüzgar esecektir diye konuşacaktır. Bu tamamen onun elinde diyecektir. Böylece daha sonra sıkı tutunabileceklerini söyleyecektir. Mahua şu anda hepimiz ona karşı olmalıyız ki diye anlatacaktır. Hadi davulu ateşe verelim diyecektir. Ajay'ı çağıracaktır. Patronun yağma yaptığını söyleyecektir. Çanakya Niti günü olduğunu söyleyecektir. Teyze Mahua'ya ona daha fazlasını anlatmasını söyleyecektir. Sanki sen en iyisisin diye konuşacaktır. Mahua teyzeye bu Ajay'a teklif edilmiş olmalı diyecektir. Daha fazlasını anlatmasını isteyecek, modern zaman aşramı başladı diyecektir. Teyze Mahua'ya tereddüt etmeden ilahi söylemesini bekleyecektir. Her şeyin yolunda olduğunu söyleyecektir. Yağmalandı diyecektir. Mahua bu durumun Amavasya için pek doğru olmadığını söyleyecektir. Teyze çok yanlış yapıp buraya geldin diye Mahua'ya kızacaktır. Vabardas'ın açıklamasının şu an için çok belirsiz olduğunu söyleyecektir. Teyze Mahua'ya neden ikiniz de evlisiniz diye soracaktır. Ammajinin zinciri esaretten yapılmadı diye konuşacaktır. Berabere kaldığını söyleyecektir. Bu kutuyu yalnızca birisi açabilir diyecektir. Annesi ise iyi ki gelmişsin oğlum, bize yardım ediyorsun diyecektir. Gelini kutlamasını isteyecektir. Tohar ve biz hayatta olduğumuz sürece karar veremiyorsanız biz size yardım ederiz diyecektir.
Mahua ise Vi'ye selam verecektir. Amca ise Mahua'ya hepimiz bunun nasıl olacağını sana anlatacağız diye konuşacaktır. Herkes ne zaman ve nasıl yapılacağını bilmeli diyecektir. Her şeyden vazgeçtikleri bir zamanda olduklarını söyleyecektir. Bir kadın bizim horozlarımıza bakabilir diyecektir. Teyze ise bu olmaz, birisinin bizim oyuncağımızla oynamasına izin veremeyiz diyerek Mahua'yı koruyacaktır. Sonra onu yakıp çöpe attıklarından bahsedecektir. Teyze ise Mahua'yı başkasıyla evlendirirsenizse tabii ki karşı çıkarız diyecektir. Oğlunu seviyorsun diye konuşacak çalışanı ise teyzeye bu durum güç değil mi diye konuşacaktır. Meşgul olduğunu söyleyecektir. İleriye doğru bir adım atarsa vurulacağını söyleyecektir. Mahua teyzeye bu kez biz de tam hazırlıklı geldik diyecektir. Bunu ve daha fazlasını şimdi bana anlat diyecektir. Çok güzel bir düğün yapacaklarını söyleyecektir. Amca ise Mahua'ya hiç daha önce bu bir kurşunla vuruldun mu diye korkutacaktır. Teyze ise sarışın olanı ve evliliği durdurun diyecektir. Bu evliliğin bittiğini söyleyecektir. Bundan daha fazlasını yapmak isteyecektir. Çalışan Mahua'ya eşiniz sizi koruyacak diye konuşacaktır. Düğünün bittiğini haber verecektir. Yengesi Mahua'ya biz Duluz Mahadev zamanında evleneceğiz diyecektir. Bu nasıl olabilir diye soracaktır. Olamaz diye karşı çıkacaktır. Teyze Mahua'ya hayatımıza fırtına getirdin ve kendini kaybettin diyecektir. Uyamaya gidiyorum diyerek yanından ayrılacaktır. Teyze eğer biraz aklı varsa Mahua'yı şimdi öldüreceğiz diyecektir. Yeğeni ise sen deli misin diyecektir. Evet delirmişsin, bir insanı nasıl öldürebiliriz diyecektir. Kim seni öldürüyor diye merak edecektir. Teyze Mahua'ya bizim yatağımızda uyumaya nasıl cesaret edersin diye soracaktır. Evdekiler bütün dünya uyuyor diye Raj yağmalayıp kaçmalarını isteyecektir.